Tarih sadece geçmişin bir hatırası değil, geleceğe giden yolu aydınlatan bir yol gösteren yıldızdır. Tarih milletin ruhunu, kültürünü ve hafızasını özümsemiş, bunları nesilden nesile aktarmış büyük bir zamanın izidir. Almatı yalnızca edebiyat ve sanatın yurdu değil, aynı zamanda onların yaşayan aurası taş ve havadan aldığı ilhamdır. Kaç şair bu şehri dizelerinde yüceltmiş, kaç büyüleyici name burada doğmuştur. Almatı'ya haklı olarak sanatın beşiği, sönmez ocağı denebilir. Bugün ülkenin edebi ve kültürel yaşamının altın ekseni haline gelen özel bir yere gideceğiz. Almatı'nın tarihine dokunalım. İli Alatau'nun gölgesinde Almatı'nın cıvıl cıvıl sokağında görkemli bir bina Kazakistan Yazarlar Evi bulunuyor.
Көргенді айтайын ба, естігенді айтайын ба депті. Сонда сыншы тыңдаушысы көргенді айт, себебі көрген шын, естіген өтірік депті.
Олар ұлы Отанымыздың тәуелсіздігі үшін жан тәнін аямастан соғысты, тәуелсіздік үшін жан тәсіл етті.
Бұлқынып жатыр, келмейді-ау құрғыр шамасы, бұлқынып жатыр, таусылды-ау айла шарасы.
Есіткен құлаққа, түсінген миға бәрі жетіп жатыр. Осындай күдік көбіміздің көңілімізде жүрген бұрыннан.
Bu bina büyüklerin sesi, seçkin şahısların izidir. Almatı'nın tam kalbinde Töle Bi ve Ablayhan caddelerinin kesiştiği noktada bulunan yumuşak yeşil tonlu üç katlı bina sizi sırlarına dokunmaya davet ediyor. Bu bir tesadüf değildir. Çünkü burası yüzyıllar boyunca Kazakça yazın sanatının yolunu aydınlatan bir fener gibi duran milli edebiyatın mabedidir. Yazarlar Birliği binası Sovyet klasisizm tarzında inşa edilmiştir. Üç katlı dikdörtgen planlı binanın moloz taştan yapılmış devasa bir temeli vardır. Mimari çözüm belirgin bir sanatsal imza taşımaktadır. Dış süslemeler salonların iç dekorasyonunu organik bir şekilde yansıtarak büyüleyici bir bütünlük oluşturmaktadır. Bu geleneksel renklerin ve Avrupa klasiklerinin uyumunun çarpıcı bir örneğidir. Binanın pencere çerçeveleri ve köşeleri kompozisyonun mantığına uygun zarif bir kabartmayla dekore edilmiştir.
Артымызда тұрған люстрамыз сол заманнан келе жатқан ескі көзден бір естелік ретінде қалған дүние.
Arkamızdaki avize geçmişe dair gerçek bir tanık, o dönemin nadir eserlerinden biri.
Бұның шамамен салмағы бір жүз килограмм болатын шығар.
Sanırım ağırlığı yüz yüz yirmi kilogram civarında.
Өздеріңіздер міне көріп тұрсыздар, өте әдемі байырғының сәулет жасалынған
Yakınına gidip bakabilirsiniz. Zarafetli, görkemli, antik mimarinin tarzına uygun yapılmış.
киелі шаңырақтар. Бұл жерде небір аталарымыз, ағаларымыз, ұлы кісілер,
Burası kutsal bir yer. Dedelerimiz, seçkin liderlerimiz ve büyük yazarlarımız buraya gelmişlerdir.
дүниежүзі қарағайдай үлкен жазушылар аяғы басқан, осы терлері сіңген жерлер ғой.
Onların emeklerinin, terlerinin ve ilhamlarının izleri burada varlığını sürdürüyor. Bu binanın söz ustalarımızın bize bıraktığı bir miras olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz.
Бұл бір қасиетті ата ағаларымыздың осы залдарына мұра ретінде тастаған ғимараты деп айтса да болады.
Kapıdan içeri adımınızı atar atmaz bakışlarınız görkemli sarkıt avizeye takılıyor. İçeri giren herkesi şaşırtacağından şüphe yok. Sonuçta bu avize altmış yıllıktır. Yarım asırdan fazla bir süredir buraya aydınlatılıyor. Bu bilgi kimseyi kayıtsız bırakmayacaktır. altmış yıldır bu binanın duvarlarını aydınlatan bu avizenin önünde dururken istemeden kendinize bu evden çıkan kaç eser okuyucuların kalplerindeki ilham ışığını ve ateşini yaktı diye soruyorsunuz. Kazakistan Yazarlar Birliği, Kazakistanlı yazarların çalışmalarını düzenleyen ve koordine eden bir kamu kuruluşudur. on iki Temmuz bin dokuz yüz yirmi beş yılında Kazakistan Proleter Yazarlar Birliği adıyla kurulmuştur. Yazarlar Birliği'nin ilk başkanı Saken Seyfulin'dir. bin dokuz yüz otuz iki yılında Kazakistan Sovyet Yazarlar Birliği olarak yeniden yapılandırılmıştır. İlk Yazarlar Birliği Kongresi bin dokuz yüz otuz dört yılında Almatı'da düzenlenmiş ve İlyas Jansugurov Yazarlar Birliği Başkanlığına seçilmiştir. Kazakistan Yazarlar Birliği'nin kuruluşu o tarihten beri kutlanmaktadır.
Сол отыз төртінші жылы қазіргі сегізінші март Шәмші Қалдаяқов көшесінің Жібек жолынан төмен жақта екі этажды үйде Қазақстан Жазушылар одағы ашылды.
Kazakistan Yazarlar Birliği bin dokuz yüz otuz dört yılında sekiz Mart Caddesi'nin şimdiki adıyla Şamşı Kaldayakov Caddesi ve Jibek Joly Caddesi'nin kesiştiği noktanın hemen altındaki iki katlı bir binada bulunuyor ve faaliyet gösteriyordu.
Кішкентай үй, бірақ ол жерде жазушыларға көп жұмыс істеген, көп жұмыс.
Bina küçüktü ama içinde yoğun bir çalışma temposu vardı. Birlik aktif çalışmalarına orada başladı.
Және ол кезде бәрі бар.
Ne de olsa o dönemde Saken Seyfullin'den bugün onurlandığımız diğer önemli şahıslara kadar bütün önemli isimler hayattaydı.
Сәкен Сейфуллиннен бастап біздің маңдайымызға басқан адамдардың бәрі аман есен жүрген Одақ әдебиетіне, қазақ әдебиетінің өркендеп өсуіне алғы шарттарын қатты жұмыс істеді.
Birlik milli edebiyatın gelişmesi için çok çalıştı ve Kazak edebiyatının gelişmesi için sağlam bir temel attı. O zamanlarda Moskova ile ilişkiler en üst düzeydeydi.
Москвамен байланыстары керемет болды.
Tarihi bina mimarlar Alexander Lepik ve Alexander Ivanov'un tasarımına göre bin dokuz yüz elli beş yılında inşa edilmiştir. Başlangıçta Kazakistan Et ve Süt Endüstrisi Bakanlığı için tasarlanmıştı. Daha sonra bina Dışişleri Bakanlığı'nın yetki alanına girdi. Yazarlık Birliği'ne tahsis edilmesi kolay olmadı. Ancak Gabit Musirepov ve arkadaşlarının ısrarlı çabaları sayesinde bina birliğe verildi.
Алматының жүрегі осы жер болатын. Мына жерде үкімет үйі болды.
Burası bir zamanlar Almatı'nın tam merkeziydi.
Мына жағында тағы жоспарлау комитеті болды.
Hükümet konağı burada, planlama komitesi de yakınlardaydı.
Сөйтіп мына осы үйді ет және сүт министрлігіне салған.
Söz konusu bina başlangıçta Et ve Süt Endüstrisi Bakanlığı için inşa edilmişti.
Салып біте, біте келгенде біздің зиялыларымыз, Ғабит Мүсірепов бастаған зиялыларымыз жоғарыға шығып, басшыларға шығып, болмайды.
Ancak inşaat tamamlanmak üzereyken Gabit Musrepov liderliğindeki bir grup yazar yönetime başvurarak ısrarla bu olamaz, burada manevi bir merkez olmalı, Kazakistan Yazarlar Birliği'nin bir binası olmalı dediler.
Біздің руханиятын үлкен болу керек, мынау Қазақстан Жазушылар одағы болу керек деп елу бесінші салып бітіп жатқан бір жылдан кейін елу алтыдан уже жетіге қараған жылдары
Böylece bin dokuz yüz elli beş yılında bina neredeyse tamamlanmışken bize devredildi ve bin dokuz yüz elli altı yılın sonundan bin dokuz yüz elli yedi yılının başına kadar Kazak Edebiyatı'nın binası oldu.
міне содан бері біздің мына осы ғимараттың қазақ әдебиетінің қалыптасуына, өсіп өркендеуіне, дамуына және керемет жазушылардың әлемге танылуына қызмет істеп келатыр.
O zamandan beri bu bina Kazak edebiyatının oluşumuna, büyümesine ve gelişmesine ve aynı zamanda dünya çapında seçkin yazarlarımızın tanınmasına hizmet etti. bin dokuz yüz yetmiş iki yılında mimar Yosif Şevlev'in tasarımına göre binaya bir konferans salonu ve Kalamger restoranı eklendi. Bu mimari konsept ülkemizde Asya ve Afrika ülkelerinden yazarların katıldığı bir konferansın düzenlenmesiyle bağlantılı olarak hayata geçirildi.
Столица советского Казахстана Алма-Ата встречает участников пятой конференции писателей стран Азии и Африки.
Sovyet Kazakistan'ın başkenti Almatı beşinci Asya ve Afrika Ülkeleri Yazarlar Konferansı katılımcılarını ağırlıyor. İki kıtadan yazarların bir araya geldiği bu forum, Sovyetler Birliği'nin Asya'da ortaya koyduğu kolektif güvenlik politikasının bir sonucu olarak dünyada olumlu bir uluslararası atmosferin şekillendiği bir dönemde gerçekleşiyor.
Форум писателей двух континентов проводится, когда в мире сложилась позитивная международная атмосфера в результате выдвинутой Советским Союзом политики коллективной безопасности в Азии.
Evet, Kalamger restoranı özel olarak anılmaya değer sembolik bir mekan. Sabit Mukanov, Gabidin Mustafin, Askar Süleymenov, Mukagali Makatayev, Gabit Musrepov, Kadir Mırzaliyev ve daha birçok seçkin şair ve yazarın bir araya geldiği yer burasıydı. Burada fikir alışverişinde bulundular, tartıştılar, hayal kurdular. İlham veren dizeler ve harika eserler işte bu mekanda doğdu.
Ол мейрамхана ақын жазушылар
Restoranın adı bugün farklı olsa da burada sanki ilham perileri dolaşıyor ve yaratıcı havanın canlılığı korunuyor.
сол жерде кездесетін адамдар. Ол жерде қолына қалам ұстаған сол кездегі зиялы қауым Қаламгерде кездесетін.
Bu restoran şairlerin ve yazarların buluştuğu bir yerdi.
Көптеген әндер, жырлар арналған.
O dönemin aydınları ellerinde kalemle gülümseyerek Kalamger'de buluşalım derlerdi.
Бесінші жылы Алматыға келдім. Бесінші жыл өткен ғасыр көз алдарыңызға елестетіп көріңіздер.
Bu mekana kaç şarkı, kaç şiir ithaf edilmişti kim bilir.
Бердібек Соқпақбаев, менің атым Қожадан бастап шығады.
bin dokuz yüz yetmiş beş yılında Almatı'ya geldim. yetmiş beş yılı hayal edin. Geçen yüzyıl. Benim adım Koja'nın yazarı Berdibek Sokpakbayev elinde sigarasıyla bu binanın girişinde duruyordu.
Тұманбай Молдағалиев, аңызға айналған ақынымыз, қай ауылда, қай көшеде жүрсем, жанарымнан жас болып аққан күрсінсем, Жарасқан Әбдірашев, о Ләйлә деп кәдімгі ғашықтық ғазалдарын жазған Жұматай Жақыпбаев, жанымда Қайролла бар деп, Қайролла Қаранарсың деп жырлаған, кеше Қалихан Мұратбек, осылардың Асқар Сүлейменовтер, Мұқағали Мақатаевтар, осылардың барлығы осы ғимаратта саналы ғұмырларын өткізді.
Efsane şair Tumanbay Moldagaliyev şimdi hangi sokakta, hangi köydesin, her iç çekişimde gözlerimden akan yaştın diyordu. Jaraskan Abdraşev Ah Leyla diyerek aşk şiirlerini burada yazdı. Jumatay Jakıpbayev Kayrolla yanımdaydı diyordu. Bir de Kalihan İshakov, Sayın Muratbekov, Askar Süleymenov, Mukagali Makatayev hepsi hayatlarının önemli bir kısmını bu duvarların arasında geçirdiler.
Birçok kişi bütün klasikleri bir araya getiren birliği görmeyi hayal ediyordu. Bu binaya yaklaşmak büyük bir şans olarak görülüyordu. Ancak herkes kapısından geçmeye cesaret edemiyordu. Tileujan İbrahimov ne şair ne de yazar ama onu tanıyan herkes onu iyi hatırlıyor. kırk iki yıldır her şeyini davaya adıyor. Özveriyle, onurla ve işine duyduğu sonsuz sevgiyle bu binada özveriyle çalışıyor.
Қазақстан Жазушылар одағы ғимаратына бірінші сексен үшінші жылы қаңтар айында келіп жұмысқа орналастым.
Bu binanın kapısından ilk kez Ocak bin dokuz yüz seksen üçte içeri girdim. Gençtim. Yolculuğuma daha yeni başlamıştım. Sonraları buradaki her şey neredeyse kutsal geldi.
Бірақ ол кезде келген жас бала едім.
İçeri girmek bile heyecan verici, hatta korkutucuydu.
Әсерім өте жоғары болды. Біріншіден, бұл зданияның үрей қалай ойымды билетті да, ол қабырғасында оқыған кітаптарымды, солардың авторларын көруге машықтанып, бірінші көргендерім өте бір үлкен әсерде қалдым.
Ne de olsa okulda okuduğum kitaplarla büyüdüm. İşte bu kitapların yaşayan yazarları daha önce sadece sayfalarından tanıdığım büyük isimler. Onlarla ilk tanışmam bende derin ve unutulmaz bir izlenim bıraktı. Mesleği elektrikçilik ama bu bina için bundan o çok daha fazlasıdır. Buradaki her köşe, her kablo onun için özel. Bir yerde arıza varsa sanki bu binanın görünmez bekçisi gibi anında orada oluyor.
Өте тәжірибелі мамандардың арқасында салынған үй.
Bu bina en deneyimli uzmanların fiili katkısıyla bütün kurallara uygun olarak inşa edildi.
Бұның сантехникасы болсын, электрика болсын, бәрі өз ережесіне сай қабырғасы бұл енді қызыл салынған қабырғасы сексен сантиметрдей, оның астында апат жайында болса, сол кезде барып салуға жерлері де бар.
Hem sıhhi tesisat hem de elektrik işleri her şey titizlikle sağlam bir şekilde standartlara uygun olarak yapıldı. Binanın duvarları ateş tuğlasından yapılmış olup kalınlığı yaklaşık seksen santimetredir. Bunların altında acil durumlar için özel odalar, tehlike anında inebileceğiniz sığınaklar bulunmaktadır.
Балалардың астына жерлері сондай арнайы жасалған.
Bunlar bodrumun en alt katında yer almaktadır.
Екінші бұның ерекшелігі, бұл зданияда құлап батып қалған жайда Абылай хан даңғылына жердің астымен шығатын жолымыз да жасап қойған.
Bir diğer ilginç özellik ise binanın aniden çökmesi durumunda doğrudan Ablayhan Caddesi'ne çıkan bir yeraltı yolunun bulunmasıdır. Bu geçidi düzenli olarak kontrol edip temizliyoruz.
Әрине, оны жиі қарап тазалап тұрамыз.
Ama tabii ki hiç ihtiyaç duymamak daha iyidir.
Бірақ енді көп нәрсені Құдай қажет қылмай ақ қойсын деп айтамыз.
Konferans salonuna çıkan merdiven o eski haliyle duruyor. Fuayede asılı resimler bu binanın hikayesini anlatıyor ve bizi geçmişe götürüyor. on Kasım iki bin on tarihinde Almatı şehrinin tarihi ve kültürel anıtlar listesi güncellendi. Bu listeye Yazarlar Birliği binası dahil edilerek yerel kültürel miras olarak kabul edildi. iki bin on dört yılında ise devlet koruması altındaki eserler listesine alındı.
Бұл ерекше көзге түсетін ғимарат тұғын. Сол кездің өзінде ерекше.
Bu bina hemen dikkat çekiyor.
Біздің көңілімізге ыстықтығы, қазақтың рухының, ұлыларының осындай рухының сіңіп қалғаны, оның бәрі басқа әңгіме деп айтатын болсақ, қарайтын болсақ, ал енді мынау жерге сән салтанаты жарасқан ерекше ғимарат шын айту керек, өте ерекше, сондай айбынды, сесті, пафосты, сондай адамға қатты әсер ететін ғимарат болды.
O zamanlarda çok özeldi. Bizim için manevi gücü bu duvarlara işlemiş gibi görünen büyük Kazakların sıcaklığını ve ruhunu taşıyor. Ama dış görünüşünden bahsedecek olursak ihtişamıyla gerçekten hayranlık uyandıran bir bina. Etkileyici, görkemli, gizemli ve sert bir görünüme sahip olan bu bina buraya gelen herkeste silinmez bir izlenim bırakıyor.
Bu bina Kazak milli edebiyatına ve manevi dünyasına paha biçilmez katkılarda bulunan farklı dönemlerde iz bırakmış seçkin şahısların yaşadığı kutsal bir evdir. Yaşanan bütün zulümlere rağmen onlar halkın çıkarları için canlarını tehlikeye atmış, edebiyatımızın gelişmesi için bütün güçlerini sarf etmişlerdir. Bu Alaş Orda'nın mirasıdır. Kazakistan Yazarlar Birliği'nin neredeyse yüz yıllık tarihi boyunca Saken Seyfulin, İlyas Jansugurov, Gabbas Tokjanov, Sabit Mukanov, Muhammedşan Karatayev, Abdilda Tajibayev, Gabidin Mustafin, Gabit Musirepov, Adi Şaripov, Anwar Alimjanov, Juban Moldagaliyev, Oljas Süleymenov, Nurlan Orazalin, Ulukbek Estavlet gibi büyük şahıslar başkanlık etmiştir. iki bin yirmi üç yılından bu yana Kazakistan Yazarlar Birliği'nin başkanlığını Mereke Kulkenov yürütmektedir.
Конференция өтетін әдебиет үйіміз осы жақында, енді бір айдың ішінде күрделі жөндеуге қойылады.
Yazarlar Evi çok yakında bir ay içinde büyük bir onarım için kapatılacak.
Сонда баяғы өзінің қалпына келеді, баяғы Қаламгер деген бар да болады, астында Қаламгер деген мейрамхана да болады.
Bina tarihi görünümüne kavuşturulacak. Kalamger efsanevi restoranı yeniden açılacak. Yazar buluşmalarının, sanatçı buluşmalarının ve şiir gecelerinin düzenlendiği büyük konferans salonumuz eski günlerine geri dönecek.
Сол ішіндегі бүкіл жазушылардың жиналыстары, кездесулері, поэзия кештері өтетін конференц залымыз қайтадан қалпына келеді.
Bütün bunlar Devlet Başkanımız Kasım Cömert Kemeloğlu Tokayev'in desteği sayesindedir. Mimarlar restorasyon çalışmaları yapıyor.
Архитекторлар қайтадан қалпына келтіріп жатыр.
Binanın özellikle alt kısmı zamanla değişime uğramış.
Өйткені бірнеше өзгеріске ұшыраған ғой, әсіресе төменгі жағы өзгеріске ұшырап, үстіңгі жағы шаршап тұр кәдімгі.
Üst kısmının da yenilenmesi gerekiyor. Ancak yakında her şey değişecek. Girişte müze ve kütüphane alanları oluşturmayı planlıyoruz.
Бірақ ертең соның бәрі керемет болады. Және кірген бойда осы жерде музей кітапхана сияқты орны болуы мүмкін.
Burası insanların Kazakistan Yazarlar Birliği'nin faaliyetini ve tarihini görebileceği geziler için bir çekim noktası haline gelecek.
Біз ойластырып жатырмыз. Мына жерге адамдар бір экскурсияға келіп, Қазақстан Жазушылар одағының тірлігін, Қазақстан Жазушылар одағының тарихын көріп кететін нәрсе жасалады деп ойлаймын.
Осы Қазақстан Жазушылар одағы кезінде, мәселен, Қырғызда сақталған жоқ.
Kazakistan Yazarlar Birliği'nin binası korundu.
Мәселен, Қырғызстанда Бішкекте бірнеше тұрдым, шағын ғана бір жерде отырдым, өз көзіммен көрдім.
Kırgızistan'da Bişkek'te onların Yazarlar Birliği binasını ziyaret ettim.
Мәскеуде сақталған жоқ.
Onlara küçük bir oda tahsis edilmiş.
Ол ғимараттар қазір Жазушылар одағы басқа жерде жоқ.
Moskova'daki Yazarlar Birliği'nin binası ne yazık ki korunmadı. Yazarlar Birliği artık başka bir yere taşındı ve eski bina satıldı.
Алып қойған, жерге сатылып кеткен, бұзылып. Сол сияқты мына Т М Д елдерінде
Tıpkı diğer Sovyet sonrası ülkelerinde olduğu gibi Yazarlar Birliği binasının korunduğu tek ülke Kazakistan.
бірден бір сақталып қалған Қазақстан Жазушылар одағы.
Tek bir binanın tarihi bütün bir milletin tarihidir. Yazarlar Birliği binası ise genç yeteneklere kapılarını birçok kez açacak. Onların gelişip büyük şahıslar olmalarına yardımcı olacaktır. Binanın zamanın nefesini tuttuğu bu yerde milli maneviyatın kaderi üzerine derin düşünceler hem bugün hem de yarın yankılanmaya devam edecektir.